İngiltere'de şöyle bir şey var. Şimdi mesela taksi şirketi görüyorsunuz, minikab şirketi görüyorsunuz, otobüs şirketi görüyorsunuz, herhangi bir şirketi görüyorsunuz. Biz diyor carbon free'yiz diyor. Ozona hiçbir zararımız yok. Abi 1000 tane arabam var, 1000 tane otobüsüm var. Nasıl sen carbon free olabilirsin diyorsun. Aa diyor, bizim özel tekniklerimiz var diyor. Hadi ya. Merak ediyorsun. Restoransın. Ve siz bundan dolayı da vergi ödüyor olabilirsiniz, biliyor musunuz? İş yeriniz vergi ödüyor olabilirsiniz. Ya da bu söylediğimi yaparak verginizden biraz düşebilirsiniz. Nasıl fikir? İyi mi? Peki ne yapmanız lazım? İş yeriniz var ve siz reklamlarınızda biz carbon free'yiz, doğa severiz, insan severiz, geleceği, dünyayı seviyoruz demek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Esasında yapabileceğiniz bir ağzından çıkmasın <laughs> şey yok. Ama İngiliz bunlar. Kafayı çalıştırıyorlar. Parayı seviyorlar. Sizin de sevmenizi sağlıyorlar. Sevdiriyorlar ya da zorla. Peki ne yapacaksınız? Çok basit bir şey esasında. Şimdi özel şirketler var ya da devlet şirketleri var. Ya da internette de görebilirsiniz. Diyorlar ki carbon neutral business olun. Bunun için sizin şirketinizi inceliyorlar. Ne kadar karbon saldığınızı öğreniyorlar. Fark ölçüyorlar daha doğrusu. Parantez içerisinde tahmini rakamlar tabii bunlar. Öyle şey yok. Diyorlar ki işte siz bu kadar karbon salıyorsunuz dünya üzerine. Siz diyor şu kadar diyor ağaç dikerseniz her sene diyor karbon neutral olacaksınız. O diyorsunuz çok güzel iş. Ben hemen dikeyim ağaç. Ama yok. Siz ağaç dikemezsiniz. Ağaç dikerseniz de bu sizi karbon neutral yapmıyor. Çünkü belgeleyemiyorsunuz bunu. Yani bu iş için yaptığınızı, çünkü o işi yaparken de ne kadar karbon harcadığınızı hesaplamanız gibi detaylar var. Bir de bunu belgelendirmeniz lazım. Onaylatmanız lazım. Zor iş kardeşim, zor diyorlar. E ne yapacaksınız? Siz bizim şirket, devletimizin, kralımızın eskiden prensti kurmuş olduğu vakfa bağışta bulunuyorsunuz. Siz benim adıma ağaç dikin, şu kadar ağaç dikebilirsiniz. Bakın beni karbon doğa dostu yapın beni diyorsunuz. Onlara parayı veriyorsunuz. Onlar da size böyle lak diye bir de belge veriyorlar. Siz diyor doğaya hiç zarar vermiyorsunuz. Bravo, bravo diyorlar. Bravo. Alkışladık sizi diyorlar. Paranız için çok teşekkür ederiz diyorlar. Size de o belgeyi veriyorlar. Siz de her yerde kullanıyorsunuz onu. Böylece doğa dostu, insan sevgilisi, dünyanın en iyi, en temiz şirketi oluyorsunuz. Ne kadar osurduğunuz falan yok. İnekler bunu yapamıyor mesela. Çünkü osuruyorlar ama osurduklarının için gerekli olan ağaç için para ödeyemiyorlar. Para kavramı yok hayvanlarda.
Ama sizin var. Ve siz bunu vergiden de düşüyorsunuz. Bir de ne güzel, değil mi? Hem vergi vermiyorsunuz, hem güzel bir reklam yapıyorsunuz. <laughs> Hiç fena fikir değil. İşletmeniz var mı? Yani bunu esasında bir kebapçı bile yapabilir, biliyorsunuz değil mi? Kebapçının da bir karbon footprint izi var. Yani ayak izi var. Karbon ayak izi var. Diyebilirsiniz, benim karbon ayak izimi test edin. Test ederler. Derler ki yıllık sizin işte şu kadar ağaç dikmeniz lazım. Maliyeti ne kadar? 1000 pound. Buyurun beyefendi, 1000 pound. O belgeyi de koyun. Reklamlarınızda da kullanın. 1000 pound da az vergi verin. <laughs> Demokrasileri çok seviyoruz değil mi arkadaşlar? Para konusu olunca hepimiz bazı şeyleri çok çok seviyoruz. Akıllı insanlar her şeye bir çare bulurlar. Siz akıllı mısınız? Aklınızı kullanıyor musunuz? Yani bu sizin kebapçı olmanız, deliverici olmanız ya da ne bileyim taksici olmanız. Yani bireysel olarak yapabilirler mi onu bilmiyorum ama bak mesela bireysel taksici o konuda bir bilgim yok. Bilen varsa söylerse, beni aydınlatırsa sevinirim. Şirketler evet. Ama mesela minikapçılık yapıyorsunuz, limited şirket üzerinden yapıyorsanız belki olabilir. Solo trade'e bilmiyorum, muhasebecinize sorun onu. Bak o hiç düşünmemişim bunu şu ana kadar. Helal olsun be. Neler düşündürüyorsunuz bana. Neşeniz bol olsun. Güzel günler sizlerle olsun. Mutluluklar sizlerle olsun. İyi şeyler okuyun. Güzel şeyler bakın. İyi insanlarla iyi işler yapın. Değil mi? Hayat o zaman güzel. Allah'a emanet olun. İnanmıyorsanız güzelliklerle güzelliklere emanet olun. Güzel günler sizlerle olsun.